Çaldık mı? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Çok çok iyi abi. Bugün Steal a Brainrot'tan sıfırdan KankiBlox diye bir tane hesap açmıştık biliyorsunuz ki. Bu hesapta milletten bir şeyler çalarak ve ortadan gelen bir notlarla oyunu bitirmeye çalışıyorduk. Hemen lafımızı daha fazla uzatmadan hem videomuza başlayalım. Biliyorsunuz ki geçen bölüm ikinci rebirth'imizi hatta üçüncü rebirth'imizi atmıştık. Eğer izlemediyseniz çıkan kartlardan orada izleyebilirsiniz. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda 2x para veriyor çünkü 3. rebirth'iz. Hemen hızlı bir şekilde milletten bir şeyler çalarak başlayalım. Bu tarzda devam için arkadaşlar kanalıma bir de videoma like atmayı unutmayın. Hemen şunu ver abi bana. Evet, şu anda elimize aldık, hemen hızlı bir şekilde bunu base'imize götürelim, tamamdır. Hemen şöyle base'i kilitleyelim ki çalmaya çalışmasınlar. Tamamdır, onu da kapattı zaten. Hemen bu taraflara doğru bakalım. Bu tarafta şu anda burada da bir şey yok. Evet, hemen şöyle şu tarafa bakayım. Bunda bir şey var mı diye bakacağım. Bunda da bir şey yok. Yani kötü bir sunucudan gelmişiz. Çünkü hiçbir şey yok. Biliyorsunuz geçen gün ikinci katı almıştık. Evet, şöyle 2K paramızı almış olduk. Şu anda 12K'lık bize bir brainrot lazım. Hemen şöyle şuna vur. Ya bir vur, vuralım. 10 vurulmuyor. Niye acaba? Neyse. Hemen ortadan bir tane brainrot'u alalım. Şu anda 12K paramız var. Mesela şunu ver. Şuraya bitişimize ne lazım? Şempanzini bana lazım. Tamamdır. Ben bulacağım onları bir şekilde. Şu anda Tata Tasavvur almam lazım benim oradan. Tamamdır, hemen gidelim. Tata Tasavvurumuzu alalım. Nerede Tata Tasavvur? Tamamdır, burada. Hemen base'e gönder. Neden demiştik? Şempanzini bananini. Tamamdır. Şempanzini bananini zaten birazdan gelir diye düşünüyorum. Şu anda 6K paramız var. Hatta 7K paramız var. Şu anda bu parayla en güzel şey yani ortada gelen bir notları almak. Aha. Yeni gelen adama bak. Kaç saniyesi var? 11 saniyesi var abi. Bunu çalırsam var ya, yemin ederim çok iyi olacak. Ama işte adam şu anda base'i kapatıyor. Abi base'e girmem lazım benim. Kapattı ama. Benim buraya birkaç tuzak kurmam lazım. Buraya tuzak kurabilirsek ve yakalanırsa çok güzel bir notlar var. Yani 250 bin veren gözüme kestirdim ben. O yüzden hemen hızlı bir şekilde abi dükkana girelim. Ve para dükkanından hemen hızlı bir şekilde biz bakalım neler alabiliyoruz. Şu anda bir tane tokat falan alabiliyoruz ama şu anda bunlara gerek yok. Halı fırlatıcı. He. Abi şu anda benim öfke masasına ihtiyacım var. Öfke masasını eğer alırsam, onu güzel bir şekilde de kullanırsam çok çok iyi olur. Hemen şöyle hızlı bir şekilde dükkana gene gidelim. Onu ben güzel bir şekilde kullanmam lazım şu anda bu öfke tahtasını. Eğer güzel bir şekilde Kullanabilirsek onu hızlı bir şekilde dondurup güzel şeyler yapabiliriz. Bir de buradan bir tane arı fırlatıcı alacağım arkadaşlar. Arı fırlatıcı çünkü lazım. Hemen hızlı bir şekilde şuraya gidelim ve bir tane arı fırlatıcı alalım. Bir de alabilsek birkaç tane tuzak alalım. Çünkü tuzaklar şimdi bize lazım olacak. Hemen şöyle bakalım. Tuzak lazım abi bize şu anda. Şu anda 2-3 tane tuzak alabilirsem yani ne kadar sığıyorsa envantere o kadar alacağım. Hemen şöyle şunları alalım. Tamam, 8 tane falan alabiliyoruz. Hemen bu arada adam oyundan mı çıkmış? Hayır, dur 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 dur. Dur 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 dur. Çaldık mı? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Vallahi çaldık. Çok çok iyi abi. Trele trele çaldık. 62 bin veriyor saniyede. Çok iyi. Vallahi çok iyi oldu abi. Baksanıza üf. Ya şu anda neyse Rabbit için parayı biriktirmiştir. Hayır oha, 12 milyon mu istiyormuş? Tamam yaparız ya. Hiç problem değil. Çok güzel abi. Çalmış bulunmaktayım şu anda trele trele. Mükemmel oldu gerçekten yani şu anda bunu çalmamız gerçekten çok çok güzel oldu. Çünkü dakikalar içerisinde Rabbit için gereken parayı alabilir. Şu anda sadece Brainrot'ların gelmesi lazım. Brainrot'lar da gelirse zaten hızlı bir şekilde direkt Rabbit'imizi atarız. Ya zaten şu anda mesela ben Rabbit parasını biriktirdikten sonra zaten para ihtiyacımız olmuyor sadece. Yani para ihtiyacımız olmuyor. O yüzden hızlı bir şekilde benim bu Brainrot'tan Rabbit parasını çıkartmam lazım. Sonra çalıyorlar mı ne yapıyorlar umurumda değil. Şimdi abi ortadan gelen Brainrot'ları benim hızlı bir şekilde almam lazım. Ama Rabbit için gerekenleri almam lazım. Şu anda parasının zaten yarısını toplamış bulunmaktayız. Ya şu anda şempanzini bananini gelse güzel olacak. Ama şu anda ne şempanzini bananini geliyor ne de diğer istediği geliyor. Hemen hızlı bir şekilde biz paramızı toplayalım. Şu anda 10 milyon paramız oldu. Tam 12,5 milyon oldu. Evet, 12,5 milyonu topladık. Artık sadece ortadan gelen notları alıp ya abi çok güzel oldu gerçekten o not'u çalmamız. Aha şu üstte yaramaz var. Buralarda güzel de şeyler var. Bakalım şu anda en yüksek veren Brainrot hangisi? Yok lan, yaramaz değilmiş bu. Tırtı savurmuş. Yaramaz zannettim. Ama şu an 100 saniyesi var bunun. Yani çalmaya hiç müsait değil. Az önce çaldığımız Brainrot çok güzel oldu. Hızlı bir şekilde para kasmış olduk. Yani şu anda yapmamız gereken tek şey Rabbit için gereken Brainrot'ları toplamak. Ona zaten <laughs> hızlı bir şekilde ortadan gelir diye düşünüyorum. Ama eğer başkasında varsa başkasını almak daha iyi olur. Ya ben niye şey almıyorum ki ya? Böyle yavaş yavaş yürüyoruz. Şuradan gel abi, şunu ver bana. Tamamdır. Çok iyi. Hemen base'imizi kapatalım. Aslında kapatmaya falan gerek yok ama gene çalmasınlar.
Evet, hızlı bir şekilde bakalım. Adam oyundan çıktı. Şuna bakalım, buradan istediğimiz bir notlar. Oğlum ne oluyor? Oyun çok fena kasıyor. 7K veriyor. Şu anda hiç gerek yok. Bakalım buradan. Şu anda bize gerekli olan bir not varsa alacağım. Yoksa hiç uğraşmayacağım. O dindini var. O dindin gelecek rebitlerde lazım olacak. Şu anda gerek yok. Buraya bakalım. Burada da adamın hiçbir şeyi yok. Sadece alt kattaki birkaç tane bir notu var. Ya aslında şu anda bize sadece beronotlar lazım dediğim gibi. Beronotlar da gelirse zaten rebitimizi atıyoruz, işi bitiriyoruz. Yani normalde sürekli şempanze bahane gelir, sansıma gelmiyor şu anda. Rebit'te gerek olduğu için yani göndermiyor diyeyim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde gereken beronotları topladım. Görmüş olduğunuz gibi artık rebit atabiliyoruz. Hemen rebitimizi atalım. Evet arkadaşlar, gereken beronotları toplamıştık ve rebitimizi hızlı bir şekilde attık. Şu an 3. rebiti de arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların devam için kanalıma bir de bildirim unutmayın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.